Merhaba gençler, mevsimler ve iklim konusunu bir toparlayalım, kritik yerlerine bir değinelim bakalım. Evet, neler öğrenmiştik ve nasıl öğrendik? Biz mevsimlerin oluşumu ve hava olayları iklim konu başlıkları altında konuyu detaylandırmıştık. Mevsimlerin oluşumunu daha çok böyle uzaydan dünyayı gözlemleyerek detaylandırdık. Neler olduğunu tarif ettik. Hava olayları ve iklimde ise bizzat atmosfer içerisinde yorumlar yaptık. Konuyu o şekilde öğrenmiştik. Nasıl öğrendiğimizi, neler öğrendiğimizi biraz daha detaylandıralım. Mesela mevsimlerin oluşumunun temel sebebi neydi? Dünyanın eksen eğikliği ile beraber güneş etrafında dolanmasıydı. Ben burada kritik kelimeleri yazdım gençler. Onlara değineceğim zaten. Siz de zaten bunların etrafında konunun dönüp dolaştığını biliyorsunuz. Dünyanın eksen eğikliğini böyle temsilen çizeyim bir tane. Şuraya da bir tane güneş çizeyim. Neydi? Güneş ışığını dik alan yerler genellikle yaz olarak gösteriliyordu. Diğer taraf eğik alanlar ise kış olarak gösteriliyordu. Biz bu mevsimleri öğrenirken özellikle dolanma hareketi ve eksen eğikliğini gözlemleyerek yaz ve kışı önce gösteriyorduk. Hatta kritik olarak şey diyorduk. Türkiye'de olduğunuzu unutmayın. Türkiye'de hangi mevsimden hangi aylarda yaşandığını iyi kötü biliyoruz. Sonra ne yaptık? Biz tarihleri öğrendik. Mesela 21 Haziran, 21 Aralık ve 23 Eylül ile 21 Mart. Bunlar mevsimlerin başlangıç tarihleriydi gençler. Mevsimlerin başlamasıyla beraber gölge boyundan bahsetmiştik. Gölge boyu, dikkat, güneş ışığı dik geldiğinde küçük oluyordu. Güneş ışığı eğik geldiğinde ise daha uzun oluyordu. Burada da yaz ve kışın bu gölge boyları nasıl olduğunu öğrendik. Ayrıca birim yüzeye düşen ışık miktarını yorumlamıştık. Zaten birim yüzeye düşen ışık miktarı fazlaysa yaz mevsimi yaşanıyordu. Azsa kış mevsimi yaşanıyordu. Dikkat ettiniz mi? Ben hep yaz ve kıştan bahsediyorum. Çünkü bir de şöyle görselimiz vardı. Dünyanın güneş etrafındaki dolanmasını çizdikten sonra dolanma hareketiyle beraber sonbahar ve ilkbaharı gösteriyorduk. Böyle dolandıktan sonra yaz ve kışları burada gösteriyorduk. Yani 21 Haziran ve 21 Aralık buralardaydı. Sonra da ilkbahar ve yazlar, ilkbahar ve sonbaharları da diğer yerlerde dolanma hareketi doğrultusunda gösteriyorduk. Ayrıca neden bahsettik? Gece ve gündüz süresi. Ben size kritik cümleyi hatırlatayım. Yaza girince en uzun gündüz yaşanıyordu. Örneğin Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da gerçekleşiyordu bu. Ne diyorduk? Geceler uzamaya başlıyordu. Çünkü geceler en kısaydı, artık uzamaya başlıyordu. Kışın ise en uzun gece yaşıyorduk. Ondan sonra diğer cümleyi söylüyorum ben. Gündüzler uzamaya başlıyordu. Kuzey ve güney yarımkürede zıt mevsimlerin yaşandığını hatırlayın gençler, unutmayın bunları. Bir de dönencelerden bahsettik. Kuzey yarımkürede yengeç dönencemiz, güney yarımkürede ise oğlak dönencemiz vardı. Buralara düşen güneş ışığının açısından bahsettik. Buraya 21 Haziran'da bir kere, zaten yılda bir kere dönencelere dik düşüyordu. 21 Haziran'da kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine, 21 Aralık'ta ise oğlak dönencesindeki dönenceye, daha doğrusu güney yarımküredeki Oğlak dönencesine dik düşüyordu. Onun dışında bu arada kalan alana ise yılda iki defa güneş ışığı dik düşüyordu. Ekvatoru hatırlıyorduk. Ekvatora ise 21 Mart ile 23 Eylül tarihinde dik düşüyordu. Bunu unutmayalım. Ekinoks tarihleriydi bu tarihler ve bütün dünyada gece ve gündüz süresi birbirine eşitti. 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyordu. Hatırladık mı bütün bunları? Bir de en önemli detay vardı burada. Ekvator alanında güneş ışığı genellikle dik ve dike yakın düşer ve gece gündüz süresi yıl boyunca birbirine eşit olarak kabul edeceğiz. Grafik sorularında özellikle o gelir. Özellikle tablo veya grafik sorularında eğer 12 saat gece 12 saat gündüz diyorsa önce bir ekvatora bakın. Eğer o bölge ekvatordaysa tarihin bir önemi yok. Bütün tarihlerde gece ve gündüz birbirine eşittir. Kutuplarda ise 6 ay gündüz 6 ay gece yaşandığını söylemiştik ama biz bunu neyle ilişkilendiriyorduk? Örneğin mesela gece süresi bir yerde bir yarımkürede, kuzey yarımküre diyelim mesela. Kuzey yarımkürede gece süresi uzunsa kuzey kutbuna doğru gittiğinizde gece süresi çok daha uzun oluyor. Hatta güneş doğmuyor demiştik. Önemli yerlerdi bunlar gençler. Mevsimlerle ilgili dersimizi tekrar ettiğinizde zaten orada nelere vurgu yaptığımızı hatırlarsınız. Ondan sonra ünitemizin diğer kısmına geçtik. Hava olayları ve iklim konusuna geçmiştik. Biz bu ikisini birbirinden ayırt etmeyi de öğrenmiştik. Hava olayları tahmin üzerineydi. Yani daha kısa süreliydi ve daha dar alanla ilgili hava raporlarının alınıp yorumlanmasıyla ilgiliydi. İklim ise kesinlik bildiriyordu. Aslında iklim hava olaylarının ortalaması alınarak kesin yargıya ulaşılıyordu. İklimde 30-35 yıllık, en az 30-35 yıllık geniş bir alanla ilgili olarak meteorolojik verilerin alınıp yorumlanıp ortalamasının ifade edilmesiyle ilgilidir. Mesela bunları biz daha çok cümlelerle kolaylıkla ayırt edebiliyorduk. Örneğin Konya'da önümüzdeki hafta yağışlı günler bekleniyor dediğimde hava olaylarıyla ilgili bir örnek cümledir bu. Şöyle söylediğimde ise Konya'da kışlar soğuk ve kuraktır dediğimde ise bunun iklimle ilgili olduğunu anlamışsınızdır. Hava olaylarında özellikle gençler, bu arada bilim dallarını hatırlatayım ben size. Hava olayları meteoroloji biliminin dahil olduğu durumda. İklim ise klimatolojiydi gençler. Burada meteoroloji ile ilgilenen bilim insanına meteorolog demiştik. Klimatoloji ile ilgilenen bilim insanına ise klimatolog demiştik. Rüzgar üzerinde çok durduk. Ben burayı temizleyeyim, size rüzgara kısaca hatırlatayım çünkü oradan sağlam sorular gelir. Rüzgarın esiş yönünü biz basit bir şekilde soğuktan sıcağa dedik ama tabii ki esas olay akışkanların hareketiydi. Yani şöyle soğuk demeyelim, yüksek basınç alanından sıcak demeyelim tabii ki.
Alçak basınç alanına doğru demiştik rüzgarın hareketi. Rüzgarın tanımı da şuydu. Yatay yönde gerçekleşen hava hareketi. Yere yakın yatay olarak gerçekleşen hava hareketiydi. Yönü de bu şekildeydi. Tabi basınç alanlarında neler oluyordu ondan bahsetmiştik. Alçak basınç alanında gençler sıcak olan bir bölgede yükseltici hava hareketi gözlemleniyordu ve orada bulutlanma olasılığı yüksekti, yağış ihtimali yüksekti. Yüksek basınç alanında ise alçaltıcı hava hareketi gözlemleniyordu ve genellikle hava açıktı demiştik. Burada o güneş sizi yanıltmasın, havanın açık olduğunu gösteriyor demiştik. Rüzgarı unutmayın gençler. Kara ve deniz melteminden bahsetmiştik. Gündüz ve gece ters yönde esiyordu bu. Sonra nemden bahsettik ama nemin en kritik kelimesi yeryüzüne yakın ve gökyüzüne yakın demiştik. Gökyüzüne yakın gerçekleşen hava olayları bulut, yağmur, kar ve dolu demiştik. Bunları tarif etmiştik. Daha doğrusu suyun hal değişimiyle ilişkilendirmiştik ama anahtar kelime gökyüzüne yakın yerlerdeydi. Yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları ise kırağı, çiğ ve sisti gençler. Bunları da unutmayalım. Tanımları birbirine benziyor. Anahtar kelimeler doğrultusunda bulabiliyorduk. Nemle ilgili olarak nemi ölçen higrometreydi. Rüzgarı ölçen anemometremiz vardı. Beaufort ölçeğiyle de derecelendirmiştik dedik. Hava olaylarında birçok ölçü aleti kullanılıyordu. Basıncı ölçen barometreydi. Ayrıca evet, bu kadar yeterliydi hava olaylarıyla ilgili hatırlatacaklarım. İklimle ilgili olarak iklimi aslında burada tarif ettim. Ben size iklim değişikliğinden bahsedeyim. Önemliydi bu. Buradan bu bizim şu anda gezegenimizdeki en büyük problem ve bunu iyi bilin gençler. Çünkü bununla mücadele edeceğiz. Umarım ilerleyen zamanlarda bunun etkilerini yaşamayız. Bir an önce başa çıkarız bu problemle. Küresel iklim değişikliğinin sebep, sonuç ve önlemlerini konuşmuştuk. Sebebi sera etkisinin artmasıydı. Tabii sera etkisini yaratan gazlar neydi? Karbondioksit, azot dioksit, metan gazı ve su buharı demiştik ama en büyük problem bu gaz demiştim. Çünkü biz fosil yakıtları yer altından çıkarttıkça havaya karbon salınımını arttırdık ve sera etkisinin artmasına sebep olduk. Güneşten gelen ışınlar dünyayı yeterince terk edemedi. Atmosfer tarafından soğuruldu. Ortalama sıcaklık arttı. Küresel olarak ısındık. Ne oldu sonra? İklimler değişti. Buzullar eridi. Sular yükselecek. Kuraklık yaşayacağız. Bazı endemik türler yok olacak. Bununla ilgili önlemler almak için sebebini ortadan kaldırmak gerektiğini söylemiştik gençler. Ünite ile ilgili detaylarımız bunlardı. Önemli yerlere değindik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.